Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefonda Bluetooth kulaklık eşleştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. Öncelikle şu bilgiyi sizlerle paylaşıyoruz. Bluetooth simgesine dokunup telefonunuzda bu modu aktifleştiriyorsunuz. Ardından Xiaomi kulaklıkları kulağınıza takıp ikisini de aynı anda 5-10 saniye kadar basılı tutuyorsunuz. Kulaklıklardan panic mode ya da 10 şeklinde bir ses duyana kadar basmaya devam ediyorsunuz. Kesinlikle bırakmayın, bunu söyleyelim. Bağlantı sağlanması için birkaç saniye zaman mutlaka geçmesi gerekiyor. Yani bu süre bağımında da birazcık bekliyorsunuz. Bunları yaptığınız takdirde ekrandaki aşamaların teker teker takip edilmesi Xiaomi telefonunuzla Bluetooth kulaklığın birbirine eşleştirilmesini kolaylıkla sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.